Aşkolar yarım kalmış. Bu ikinci bölümü üzgünüm. Çok çok özür dilerim. Gerçekten aşırı özür dilerim. Yarım kalmış. Çünkü orada abim aramıştı. Neyse çok uzatmadan bence başlayalım. Gerizekalı toksik. <laughs> Toksik hikayemize gidiyoruz. Uyandığımda gözüm <laughs> çok acıyordu. Dün gece ne oldu hatırladım ve Rusya'ya sormaya karar verdim. Yanında uyuyordu. Ayıban. Uyanmıyor. Bir saniye, benim niye götüm acıyor Rusya sor. Arkadan da mı yaptı? Verdim mi kız? Verdim valla. <laughs> Ne kadar ama uyanamıyor. Ulan öpsem uyanır mı deyip öptüm. Rusya uyanık mısın? Bırakmadı dudağımı kurtulayım. En son var bıraktı. Devam mı etmek istiyorsun? Tövbe haşa. Tövbe haşa. Tövbe haşa kardeşim. Tövbe haşa. <laughs> Bunun ben bir ekran görüntüsünü alabilir miyim? <laughs> Teşekkürler. Ama çok eğlenmiştim. Ya bacım bir sık sık sık. Ya ben acım. Acım. <laughs> Ben acım. <laughs> Tamam. TMM. Tamam. Ben yemek söyleyecek. <laughs> Yemek söyleyecek. Direkt gidelim. Tamam mı? <laughs> Gerizekalı. Ulan ben kısa mıyım da bana miniyim diyorsun. Senin boyun kaç ki? 1.93. Benimki de 2.13. Ulan sen bir ara şey bizim annemin yatak odasının şöyle bir duvarın santimetreliği kadar varsın yani. Kapıdan giremezsin oğlum sen. Ulan insan mı uzaylı mı belli değil. Bir süre sonra hazırlanmak için kalktık. Al bunları giy. <laughs> Seçtiğin kıyafete sıçayım. Sağ ol deyip tam çıkacakken nereye burada giyin? İmansız pezevenk. <laughs> İmansız pezevenk seni gerizekalı. Senin ağzına sıçarım. Kötü. Kötü çocuk. Bugün sana seks yok. <laughs> Her lan. Ya senin gece sikersen. Emoji falan yapmış böyle. Yüzü gözü falan. Kızaran. Tamam. Ya neden bu karakterleri sürekli mal yapıyorsunuz ya? Diyecek ki ya sen gerizekalı mısın kızım? Sen gerizekalı mısın ya? Deyip kapıyı bir çarpacak, başka odaya gidip orada yapacak. Ama eğer gelirse kapıyı çarpıp <laughs> oraya kilitleyecek. Ondan sonra başka odaya gidip orada yapacak. Öyle. Ben üstümü değiştirirken ayı bana sürekli bana bakıyordu. Biraz utandım. Sıkışırken utanma yok. Üst değiştirirken var. Öyle bir tarz ki. Sen yapıyorsun. Hikayeleri sen yazıyorsun karı. Ecim. Ecim beni sinirlendirme. Oç. Sonra <laughs> rüya. Rüya. Rüya kanka rüya aynen. Rusya değiştirici işte mekana gittik. Gittik en son eve giderken iki adam bizi sıkıştırdı. İyi olmuş. İyi olmuş. Oh canıma değsin. İyi olmuş. <coughs> Selamlar, burada cüzdanınızı bırakıp gidersiniz. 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 Olur paşam başka İsrail. Goy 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 yapmayın. Yapmayın lan. Rusya verelim gidelim işte ya. Hadi ya uzatma ya. Rusya beni dinlemeden beni koruyup adamlara da. <gasps> K-drama. Ben bunu tanıyorum. K-drama. Gözlerimi kapadım. Feri derken açtım. Feri <laughs> açtı. Ben de gözlerimi kapadım. Nokta Feri. Artık onu okuyamadım. Açtığımda yerde her yerinde morluk olan bayılmış Rusya'yı gördüm. Oh canıma değsin gebermiş oç orospu çocuğu. <gasps> Görüp şok oldum. Adamlar bana doğru geliyor mu aldı? Geliyor mu aldı? <laughs> O an en son hatırladığım bir adamın yerde kankalar derken <laughs> aşırı yazım yanlışı var. Kanlar demek istedim herhalde. İçinde yığılışı ve diğer adamın <laughs> da baygın olmasıydı. Rusya'yı eve götürdüm ve yaralarını sararken uyandı. Türkiye ne oldu bana? Nasıl buraya geldik? Sıkıntı tamamını cüzdan varsın mi?
Ya karısı sadece adamlarla konuştum ya, merak etmeyin. Kadarlar. Sadece konuştum. <clears throat> Yüzündeki kan izi nereden geliyor o zaman? <gasps> Karıyı dövmüşler. <gasps> Sadece konuştum falan filan. Beni fark etmemiştim. Ne? Ben fark etmemiştim ama yüzümde kan lekesi vardı. Hemen banyo koşup yıkadım. Sonra Rusya'nın yaralarını sardım ve birlikte koltuğa oturdum. Türkiye efendim. Bir saniye. Tamam. Türkiye efendim. Sence ben mi ödülü hak et? Ben bir ödülü hak etmedim mi? Hayır. No. No. Hayır. Git. Siktir git buradan. Kendine yeni ev bul. Siktir git buradan. Just. Sadece bu. Just. Tamam, anlıyor musun? Yani orada kaçıp da gidebilirdin beni korumak yerine. O zaman Rusya beni aldı derken ne yapıyorsun? Ha? Tamam. Psikolojimizin bozulma seansına hoş geldiniz. Ay pardon. Psikolojimizin bozulma seansına hoş geldiniz. Bugün gerizekalı seksli içeren fandom Country Humans wattpad hikayelerine bakacağız. Evet. <laughs> Şükür. Bana hediye vermeyecek misin? Üzülürüm bak. Dayanamayıp ailesine iyice oturdum. <laughs> Hediye hak ettiğimi biliyordum. Evet, bölüm sonu. Yorum yazın. Yayınlanan bölümlerin sonu. Aa! Aa! Aşkı bu zaman, o zaman bu final oldu. Son güncelleme. Şubat 25 yeni bölümlerden haberdar olmak için bu hikaye kütüphanenize ekleyin. Tamam, nasıl ekleyeceğiz? Ekle. Kütüphanem özel ekledik. Hadi. <laughs> YB. YB mi? Yorum yazalım bari.
Just yeah. <coughs> Darlıyorsun beni. Gönder. Bu alet nasıl bir alet acaba? Üstüne oturuyorum falan ha. Yoksa düşündüğüm şey mi? Şimdi Google'a seks aleti yazıp öyle bakıyormuşum. Harbiden bakacağım bu arada. <laughs> Git, git, git. <clears throat> Allah'ım. Evet, böyle değişik bir fantezi var. Seks oyuncakı falan. Ay buymuş da anladık. Anladık aşkım. Bunu gururlayacağım büyük ihtimalle ama nasıl bilmiyorum. Neyse. Size bu gerizekalı bölümü anlattığım için teşekkürler. <laughs> Hangi alet olduğunu da gördük aşkım. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Nasıl gerizekalı bölümler uyduruyorlar. Neyse. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. 2-3 bölümde bitti bu. Nasıl gerizekalı bir şeyse artık. Gerçekten kafayı yersin ya. Kafayı yersin. Bakın. Abone olun. Beğenin. Bu gerizekalı hikayenin devamını istiyorsanız eğer devamı gelirse çıkacağım. Beni bu gerizekalıları sürüklemek istersiniz. <laughs> Görüşürüz. Bye. Abone olun. Like atın. Bunları unutmayın. Hadi bye. Sıkıcını.